Bugünkü tarif patates ve şehriye ile hazırlandı. Nefis bir çorba tarifi. Çok sevdiğim bu çorba tarifini sizlerle de paylaşmak istedim. Umuyorum ki hem fikir olmuştur hem de hazırladığınızda benim kadar seveceğinizi düşünüyorum. Evdeki malzemeyi değerlendirerek hazırlanmış bir çorba. Bir tane kuru soğanı iri parçalar halinde doğradım. Soymuş olduğum patatesi de doğradım, hazırladım. Çok fazla yağ ilavesi yapmayacağım tencereye. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı, doğramış olduğum soğanı ekledim. Hafif soğanı soteledim, pişirmedim. Patatesi ilave ettim. Patatesle de soğanı karıştırdım. dört su bardağı su, bir çay kaşığı zerdeçal, bir tatlı kaşığı kaya tuzu ve çorbanın suyu kaynadı. iki diş sarımsak ekleyip ocağı kıstım. Patatesi kısık ateşte pişirip blenderdan geçireceğim. Patatesin pişip pişmediğini kontrol edip sonra blenderdan geçiriyorum. Rengini, kıvamını görüyorsunuz. Çorba hazır. Üzerine yağ hazırlayacağım. Tereyağı, yarım çay bardağı tel şehriyeyi tavaya alıp şehriyeyi tereyağında hafif kavurdum. Şehriyeyi kavurma sebebim çorbanın içerisine eklediğim zaman lapalaşıp şişmesin diye. Hamur kıvamını almasın diye. Bir tatlı kaşığı da kuru nane, şehriye ve kuru nane tereyağında hafif kızardı. Sonra çorbanın üzerine ekledim. Karıştırdım. Ocağı kapattım. Sıcak sıcak servise aldım. Hem yapımı kolay, yemesi lezzetli. Daha önce hiç denemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim. Lezzetini beğeneceğinizi düşündüğüm bir tarifi daha dilimin döndüğü kadar sizlerle paylaştım. Umuyorum ki izlerken ve dinlerken sıkılmadınız. Üzerine biraz karabiber, biraz pul biber serpiştirdim. Mis gibi. Afiyetle içtim. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekliyorum. Malzeme listesini açıklamadan bulabilirsiniz. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.